Merhaba arkadaşlar. Geldik en çok karıştırılan, herkes tarafından en zor anlaşılan zamanımıza, Present Perfect Tense. Bu zamanın karşılığı Türkçe'de tam olarak yok. Kısaca şöyle diyebilirim. Geçmişte başlamış ve hala devam eden zamanı ifade etmek için kullanılır. Türkçe'de bunu nasıl ifade ederiz bilmiyorum ama az önce dediğim gibi geçmişte başlamış olması ve şu anda hala etkisinin devam etmesi bu zamanı kullanmamız için yeter. Bir de bir şey belirteyim. Bu zamanı kullanırken have has kullanılıyor. Bu aynı zamanda have sahip olmak anlamına geliyor. İşte bu yüzden karıştırılıyor. Mesela I have a book dersem burada have sahip olmak fiili, bir kitabım var anlamına geliyor. Ama bu zamanda da have has kullanılıyor. İşte bu herkesin kafasını karıştırıyor. Ben bunu açıklayacağım. Kafanız karışmayacak, emin olabilirsiniz. Burada tek yapmanız gereken oradaki have has'in fiil mi yoksa bu zamana ait bir ek mi olduğunu anlamanız. Bu videoyu da izledikten sonra umarım kafanızda bir soru işareti kalmayacak ve anlayacaksınız. Bakalım. Şimdi olumlu cümle kurarken mesela ilk önce öznemiz geliyor. Sonra mesela diğer zamanlarda will vardı. Am is are, ing takımız vardı. Bu zamanda da bizim anahtar kelimemiz have has. He, she, it'te has oluyor. Mesela geniş zamanda he, she, it'e nasıl s takısı ekliyorsak burada da aynı şekilde ekleniyor. Have'e s takısı eklenince has oluyor yani kısaca. Burada mesela ilk örneği she ile vermiş. She'de de has oluyor. Yani he has visited. Burada visited kelimemiz. Bir de has'i kullandıktan sonra fiilimizin üçüncü halini alıyoruz. Bunun için bir düzensiz fiiller tablosu var. Hani bilmeniz gereken fiiller. Onun haricindeki diğer tüm fiillerde ed takısıyla üçüncü halini yapabilirsiniz. Ama bazı özel kelimelerin üçüncü halleri farklı. Örneğin write kelimesinin üçüncü hali farklı. Write'e ed ekleyip üçüncü halini elde edemezsiniz. Ama buradaki visited kelimesi düzensiz fiil olmadığı için ed takısıyla üçüncü halini elde edebiliyoruz. Burada she has visited, o ziyaret etti anlamına geliyor. Yani etkisi hala devam ediyor. O yüzden bu şekilde kullanılmış. Ha, has olmasa visited ikinci halini alsak she visited, o ziyaret etti ve bu olay bitti anlamına geliyor. Ama she has visited, o ziyaret etti. Bu ziyaretin etkisi hala devam ediyor. Bu cümleden onu anlıyoruz. Olumsuzda da have'e, has'e not ekliyoruz. She hasn't visited oluyor. Soru cümlelerinde de has'i başa alıyoruz. Diğer zamanlara benzer. Sonra öznemiz geliyor. Sonra da fiilimizin üçüncü hali. Olumsuz soru cümlesi de hasn't oluyor. Hasn't she visited? Şimdi bakalım örnek cümlelerimize. I have walked.
Ben yürüdüm. Buradaki walk fiili de düzensiz fiil değil. O yüzden ed takısıyla üçüncü halini elde edebiliyoruz. I have walked, yürüdüm demek. Hani I walked da yürüdüm demek geçmiş zamanda. Ama buradaki I have walked, yani present perfect tense olarak yaptığımız bu cümlede ben yürüdüm etkisi hala devam ediyor anlamına geliyor. Yani örneğin ayaklarım ağrıyordur. O yüzden ben bu cümleyi kullanmış olabilirim. Yani etkisi hala devam ediyor. Olumsuzluğunda da dediğim gibi not geliyor. I haven't walked. Yürümedim. Soru cümlesi de bu şekilde have I walked. Mesela bir örnek vereyim. Bir şarkıda Where have you been diye bir cümle vardı. Bunu söyleyen kişi o kişinin yokluğunu hala hissediyor. Geçmiş zaman, hani neredeydin diyor. Geçmişte olan bir şey ama hala devam ediyor. O kişi hala yok ve o kişinin yokluğu da etkiliyor. Buradan bunu anlıyoruz. O yüzden where have you been diye bir cümle geçiyor şarkının içinde. Dediğim gibi he, she, it'te has oluyor bu. Olumsuz cümlede de hasn't oluyor. Normal have fiili ile bu zamandaki have has karıştırılıyor. İşte bu olay present perfect tense'in zor anlaşılmasına sebep oluyor. Mesela I have a book diyorum. Burada başka bir fiil yok gördüğünüz gibi. I have a book. Bir kitabım var diyorum. I have a car diyorum mesela. Bir arabam var. Burada gördüğünüz gibi başka bir fiil yok. O yüzden burada have fiil, yani sahip olmak anlamına gelen fiil ve en son gelen obje sahip olduğum şey. I have a car. Mesela bir arabam vardı cümlesini present perfect tense ile kuralım. Hani bu karışıklığı gidersin. Bu cümle şu şekilde kuruluyor. I have had a car. Burada ilk kullandığım have bu present perfect tense'in eki. Had ise have fiilinin, sahip olmak fiilinin üçüncü hali. Car da obje. Yani ben burada I have had a car derken present perfect tense ile bir arabam vardı diyorum. Etkisi hala devam ediyor. Arabam hala var ama geçmiş zamanda başladı. O yüzden böyle bir cümle kurmuş oldum. Present perfect tense'in diğer kullanım örneklerine bakalım. Az önce söylediğim gibi geçmişte başlayan ve şu anda devam eden bir eylem veya durum için kullanılır. Mesela I have lived in Bristol since nineteen eighty-four. Yani burada diyor ki bin dokuz yüz seksen dörtten beri Bristol'da yaşadım diyor. Yani hala etkisi devam ediyor. Yaşamaya devam ediyorum. Henüz sonuçlanmamış bir zaman aralığında gerçekleşen bir eylemi ifade etmek için de kullanılır. Mesela she has been to cinema twice this week. Yani bu hafta iki kere sinemaya gitti ama hafta devam ediyor. Yani bu cümlenin etkisi devam ediyor. Hafta bit, hafta bitseydi mesela derdik geçen hafta iki kere sinemaya gitti. Ama burada etkisi hala devam ettiği için bu şekilde kullanılmış. Bir de zamanın önemli olmadığı bir eylemi ifade etmek için kullanabilirsin. Mesela, mesela he has read War and Peace. Savaş ve Barış'ı okumuş. Etkisi devam ediyor. Bu geçmişte olan bir olay. Geçmişte okumuş ama hala kitabı biliyor, anımsıyor ve Önemli olan burada kitabı okumuş olması. Etkisi devam ediyor, kalıcı bir iz bırakmış. O yüzden böyle bir cümle kurulmuş. Yani özetle present perfect tense geçmişte başlamış, etkisi hala devam eden cümleler için kullanılır. Son bir tekrar edelim. Olumlu cümlede ilk olarak öznemiz geliyor, sonra have has, en sonunda da fiilimizin üçüncü hali. Olumsuzda ise not ekliyoruz, haven't, hasn't oluyor ve fiilimizin üçüncü hali. Soru cümlemizde de has'i başa alıyoruz, sonra öznemiz ve en sonda fiilimizin üçüncü hali geliyor. Present perfect tense cümlelerini bu şekilde kurabiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.